Sevgili Galatasaraylılar, Transfer Sports kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Evet, Galatasaray'da neler oluyor? Galatasaray'da Roma'ya giden transfer uçağı 3 günlük görüşmelerin ardından Zalewski transferini gerçekleştiremeyince gelen yoğun eleştiriler üzerine sportif direktör Cenk Ergün istifasını sundu başkana. Evet, Cenk Ergün'ün istifasıyla sarsılan Galatasaray'da sular durulmuyor. Bir taraftan da transfer çalışmaları sürüyor. Detaylandıracağız elbette ki. Ama şunu söyleyelim ki bu Okan Hoca'ya da söylenmişti. Evet, biz Zalewski Galatasaray'da dedik ama transfer uçağı salı günü Roma'ya gitmeden önce bu transfer gerçekleşmişti. Yani George Cardi'nin ifadesiyle George Cardi diyor ki İbrahim Hatipoğlu, yönetim kurulu üyesi İbrahim Hatipoğlu ve sportif direktör Cenk Ergün'e Roma ile ve Zalewski ile, Nicola Zalewski ile biz anlaştık. Artık özel uçağınızla birlikte gelebilirsiniz. Bu işin adını koyalım, imzaları atalım diyor. Bunun üzerine Galatasaray Yönetim Kurulu üyesi İbrahim Hatipoğlu ve sportif direktör Cenk Ergün Salı günü öğlen saatlerinde Roma'ya gitmişti. Roma'ya gittikten sonra işte Roma önce bonusların ana paraya dahil edilmesini istedi. Galatasaray'ın ilk teklifi 8 milyon euro artı 2 milyon euroydu. Sonra fiyat yükseltildi. Galatasaray 10 milyon euro bonservis artı 4 milyon euro bonuslarla anlaşmaya varmıştı. Fakat Roma'nın Amerika'da olan başkanla durum iletildiğinde başkan diyor ki bonusları da ana paraya eklesinler, 14 milyon euroya Nicola Zalewski'nin Galatasaray'a transferine onay veriyorum diyor. Galatasaray tabii bunları görünce Roma kulübüyle yine ekonomik şartlarda anlaşıyor. Fakat Zalewski o kadar çok sorun çıkarıyor ki sürekli fiyat artırıyor. Roma'dan 300 bin euro yıllık kazancı olan oyuncu dün akşam saatlerinde en son Galatasaray'ın masadan kalkmasına neden olan talepler oluyor. Nedir o talepler? Yıllık 3.2 milyon euro maaş, en az 4 yıllık sözleşme, 500 bin euro imza parası. Bakar mısınız arkadaşlar? 500 bin euro imza parası, başarı bonusları, 15 milyon euro serbest kalma maddesi sözleşmeye eklenmesini istiyor. Diğer tarafından da menajerlik ücreti de istiyor. Tabii menajer ücreti alacak, orada sıkıntı yok ama Roma'dan 300 bin euro kazanan oyuncunun 3.2 milyon euro istemesi çılgınlık. Galatasaray da haklı olarak kabul etmiyor. 4 yıllık sözleşme falan. Oyuncu adeta beni transfer etmeyin der gibi dileklerde, isteklerde bulunduğu için dün akşam saatlerinde yönetim kurulu üyesi İbrahim Hatipoğlu ve Cenk Ergün masadan kalkıyorlar. Sonra Listedeki B planına yöneliyorlar. B planındaki oyuncuları biraz sonra açıklayacağım. Hatta biri transfer edildi bile, onu söyleyeyim. Tabii artık Galatasaray'da ıslak imzayı görmeden, oyuncunun imza attığı fotoğrafı, görüntüyü görmeden de Galatasaray'da dememek lazım. Ağzımız yandı bir kere. Bunu da ifade edelim. Tabii ki bu transfer başarısızlığında 3 gün Roma'da Roma kulübüyle ve Zalewski ile yapılan görüşmelerde sonuç çıkmaması üzerine Cenk Ergün'e çok tepkiler geldi. İbrahim Hatipoğlu'na çok tepkiler geldi. Cenk Ergün de bugün yaptığı yazılı açıklamada Galatasaray Kulübü'nün daha fazla yıpranmaması için, ismimin de bu kadar itibarsızlaştırılmaması adına görevimden istifa ediyorum dedi. Hatta salı günü Roma'ya, İtalya'ya gitmeden önce Cenk Ergün'le, sportif direktör Cenk Ergün'le 2 yıllık yeni sözleşme yapmıştı Galatasaray Kulübü. Buna rağmen istifa etti. Onurlu bir duruş sergiledi aslında. Hem o başarısızlığını kabul etmiş oldu hem de diğer taraftan gelen tepkiler üzerine istifa etmiş oldu. Bunun üzerine yönetim kurulu üyesi İbrahim Hatipoğlu beraberindekilerle birlikte işte George Cardi ya da bir başkası, tam o uçakta kimler var şu anda bilmiyorum ama Almanya'ya yöneliyorlar. Bugün saat 13 sularında Roma'dan uçak kalkıyor, Almanya'ya gidiyor. Almanya'da Freiburg'un oyuncusu Roland Sallai ile, Sallai diye okunuyor. Roland Sallai ile anlaşıyorlar. Her konuda anlaşma tamam. 6 milyon euroya iş bitiyor. Bonservisi 3 yılda 3 yıla yayılacak, ödenecek. Roland Sallai bu akşam İstanbul'da olacak. Bu oyuncunun yalnız asıl mevkisi sağ kanat. Freiburg ile sözleşmesi sezon sonu yani Haziran 2025'te bitiyor. Piyasa değeri 15 milyon euro. Macar oyuncu 27 yaşında Sallai. Sol kanatta da oynayabiliyor bu arada. İki kanatta da oynuyor. İkinci forvet de oynayabiliyor. Macaristan milli takımında da aynı zamanda 54 maça çıkıp 13 gol attı. Bunu da söyleyelim. Diğer taraftan Galatasaray'ın ikinci bir transfer harekatı daha var Almanya'da. O oyuncu da Ruben Vargas. Listedeki diğer oyuncu, transferini bitirmek için Almanya'ya gidilen diğer oyuncu Ruben Vargas. Sol kanat oyuncusu. Augsburg'da oynuyor. Bundesliga'da Augsburg takımında oynuyor. Onun da 30 Haziran 2025'te yani sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Oyuncu 26 yaşında, İsviçreli, İsviçre milli takımında da forma giyiyor. Orada da 50 maça çıkmış. 8 golü var. Piyasa değeri 9 milyon euro. Yani Galatasaray'ın transfer uçağı Almanya'da şu sıralarda Freiburg'dan Ronald Sallai'nin transferini bitirdiler. Bu akşam saatlerinde oyuncu İstanbul'a gelecek. Diğer taraftan Augsburg'un oyuncusu Ruben Vargas'la da anlaşılması durumunda Ruben Vargas da İstanbul'a getirilecek diğer oyuncu.
Bunu söyleyelim. Hep şunu demiştik. Bu uçak transfer için gitti, boş dönmez diye. Evet, İtalya'dan boş dönmektense Almanya'ya hareket ettiler. Sallai transferini bitirdiler. Oyuncunun asıl mevkisi sağ kanat olmasına rağmen sol kanatta oynayabiliyor. İkinci forvet durumunda da oynayabiliyor. Milli takım oyuncusu aynı zamanda Macar milli takımının oyuncusu, 54 maça çıkmış, 13 gol atmış. Diğer oyuncu da sol kanat oyuncusu Augsburg'dan Ruben Vargas. Oyuncu İsviçreli, İsviçre milli takımında da 50 maça çıkmış. Yani kağıt üzerinde bu bilgilere baktığında iyi oyuncular. Sallai'nin transferini Galatasaray bonservis bedeli olarak 6 milyon euroya bitiriyor. Diğer taraftan Ruben Vargas'la ilgili olarak şu anda piyasa değeri 9 milyon euro ama tam anlaşma yok. Anlaşma zemini arayacak Galatasaray ama Sallai transferi bitti. Macar oyuncu bu akşam saatlerinde İstanbul'da olacak. Ruben Vargas'la ilgili de görüşmeler sürüyor. Evet, yani Galatasaray'da gerçekten çok gerildi ortalık. Yani taraftar çok tepki gösterdi duruma. Çünkü ben daha önceki yayınlarda da söyledim. Bugün A Spor'daki yayınımda da söyledim. Galatasaray Roma'dan oyuncu alacaksa orada Paulo Dybala var. Onu alırsın 10 numara. Onun için uğraşırsın ama sıradan bir oyuncu bana göre Zalewski, ama bazı işgüzar arkadaşlarımız medyada Messi yaptı, Ronaldo yaptı oyuncuyu, Haaland yaptı neredeyse. Bitiremedi. Roma'da 300 bin euro kazanan bir oyuncu sonuçta bu oyuncu. Diğer taraftan Paredes'i alabilirsin. Arjantinli. Paredes çok değerli bir oyuncu. 2 yıl önce Erden Timur döneminde de Galatasaray'ın gündemine gelen bir oyuncuydu. O da defansif orta saha oyuncusu. Yani Paredes'i Torreira ile birlikte oynatırsın. Müthiş ikili olurlar. Yani bu oyuncular için uğraş vermek gerekirken Zalewski transferini yönlendirdiler. Burada bu iş olmadı. Tabii burada George Gardi'nin de ben kusur olduğunu düşünüyorum. George Gardi neden transfer tam bitmeden bu yöneticileri çağırıyor? Bu transferde sorumluluğu üstlenen George Gardi işin neresinde, ne oldu şimdi? Almanya'daki transferler kimin üzerinden yapılıyor? Bunları artık transfer dönemi bu gece saat 24'te sona eriyor ve ondan sonra öğreneceğiz ve bu bilgileri, yeni bilgileri, yeni özel haberleri, Galatasaray'da Ocak ayında yapılacak transferleri, bütün hepsini sizlerle paylaşacağız. Sizler de tabii yıprandınız. Bizler de yıprandık bu Zalewski transferinde. Ha oldu ha olacak. Oldu dendi. Hatta Okan Hoca da bu iki gün önce bugün Zalewski'yi işaret ederek bir transferimizin açıklanmasını bekliyorum. Açıklanacak demişti ama açıklanmadı. Olmadı yani.
Sonuçta ama Galatasaray uçağı boş dönmeyecek. Ben de anlık bilgileri sizlerle paylaştım sevgili Galatasaraylılar. Bir sonraki videoda yarın olur, akşam olur bilemiyorum. Yeni gelişmeleri sizlere an be an duyurmaya devam edeceğim. O yüzden Transfer Sports'a abone olmayı unutmayın. Yorum, görüş, önerileriniz, beğenileriniz çok değerli. Başucu kanalınız Transfer Sports'ta kalmaya devam edin. Hepinize mutlu günler, sevgiler, saygılar.